Sonunda eve döndüm. Usta.
Burası artık senin evin değil. Ben de artık senin ustan değilim.
O tabii. Yeni bir favorin var. Nerede o şey? Po. <laughs> Yoksa onu korkuttum mu?
Bu savaş seninle benim aramda.
Demek öyle olacak.
Öyle olması gerekiyor.
Sırf senin zayıflığın yüzünden yirmi yıldır hapislerde çürüdüm.
Ustana itaat etmek zayıflık değildir.
Benim ejderha savaşçı olduğumu biliyordun. Her zaman biliyordun. Ama Oogway aksini söyleyince sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Hiçbir şey.
Sen ejderha savaşçı olmak için yaratılmamışsın. Bu benim suçum değildi.
Senin suçun değil miydi? Kafamı hayallerle dolduran kimdi? Kemiklerim çatlayana kadar çalıştıran kimdi? Beni kaderimden mahrum eden kimdi?
Benim verebileceğim bir karar değildi.
Şimdi senin. Tomarı hemen bana ver.
Ölürüm daha iyi.
Yaptığım her şeyi gurur duyasın diye yaptım. Bana ne kadar gurur duyduğunu söyle. Şifu. Söyle. Söyle.
Ben, ben seninle her zaman gurur duydum. Başından beri seninle gurur duydum. Ve beni kör eden gururum oldu. Seni neye dönüştüğünü göremeyecek kadar çok seviyordum. Seni bu hale ne yazık ki ben getirdim. Çok, çok üzgünüm.
Özürünü istemiyorum. Tomarımı istiyorum. Ne? Nerede? Söyle!
Ejderha savaşçı tomarı aldı ve çoktan uzaklaşmıştır. O, o tomarı asla göremeyeceksin Tai Lung. Asla. A, asla.